Hepinize merhaba şekerparecikler. Bugün diğer videolardan farklı bir video çektim. Ondan önce kanalıma abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Bugün sizlerle birlikte emojilerle Blackpink şarkılarını tahmin etme oynayacağız. Toplam on sorudan oluşmakta ve her soru beş puan. Bütün sorular bitince yorumlara toplam kaç puan olduğunuzu yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi oyunumuza başlayalım.
Let's kill this love. Yeah, yeah. 휘바람 uh. We party. Look so good, yeah, look so sweet. Looking good. I'm sour candy, so sweet, then I get a little angry, yeah. Sour candy, yeah, yeah, yeah. Wait till I do what I hit you with that do do do. Boom, ba yeah. Yeah, yeah. Love, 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 love. How you love to hate me. Make up, kiss, kiss and make up, kiss and make.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Aslında bu oyun hangi seviyede Blink olduğunuzu gösteriyor. Ben bütün soruları bildim kıs kıs kıs. Bugünlük videom bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz, eğlendiyseniz ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Birkaç hafta veya ay sonra tekrardan bu oyundan çekerim. Bay bay şekerpareler.